Herkese merhaba. Bugün sizlere UNESCO Dünya Miras Listesi'nden Türkiye'de olan en sevdiğim, gidip gezme fırsatı bulduğum iki mirası anlatacağım. İlk başta Cumalıkızık. Bursa'nın doğusunda Uludağ eteklerinde tarihi Osmanlı Devleti'nin kuruluş yıllarına kadar uzanan bir köy. Bursa ilinin Yıldırım Belediyesi sınırları içinde yer alır. Uludağ etekleri ile vadiler arasında sıkışıp kalan köylere Kızık adı verilmiştir. Diğer Kızık köylerindeki köylülerin eskiden cuma namazı için toplandığı yer olduğundan bu köyün Cumalıkızık adıyla anıldığı söylenir. Köyün camisi, caminin yanındaki Zekiye Hatun Çeşmesi ve tek kubbeli hamamı Osmanlı devrinden kalmadır. Köyde Biz- Bizans devrinden kalma bir kilise kalıntısı da bulunur. Köyde narenciye, ceviz, kestane yetişir. Günümüzde köye günübirlik turlar düzenlenmekte olup köy kahvaltısı ilgi görmektedir. Diğer sevdiğim, gidip gezme fırsatı bulduğum mirasımız ise Pamukkale. Kaynak sularının kirecinden oluşmuş bir tepedir. Türkiye'nin en tanınmış doğa harikasıdır ve Denizli ilimizdedir. Pamukkale iki bin yedi yüz metre uzunluğunda ve yüksekliği yüz altmış metredir. Parlak beyaz rengiyle Pamukkale'yi yirmi kilometre uzaklıktan görmek mümkündür. Ayrıca Pamukkale'de antik havuz, antik tiyatro, arkeoloji müzesi gezilmesi gereken yerlerdendir. Tepesinde Antik Roma'dan kalma Hierapolis adlı kutsal antik şehir bulunur. beş ila on kilometre yakınında ise Laodikia antik kenti bulunmaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.